Arkadaşlar ben sağlam. Kaydı başlatmayı unutmuşum mal gibi. <coughs> Çık bakalım Eymen, hadi gidelim.
Aa, abi bekle, burada da bir ışık var.
Arkadaşlar.
Al eline.
Aa, ben onu ben alacaktım ya.
Abi, al sen şunu. Ama ben almadım. İstersen meşaleyi sana vereyim. Al meşaleyi.
Bilmem. Yok yok istemiyorum.
Meşale senindir. Ben, ben ışığı aldım.
Aa, biri var burada. Eymen. Arkadaşlar.
Değişik bir beri.
Vallahi. Aa, bunda savaşacağız. Geber.
Ya abi kaçacağız. Kaçmaya gerek yok.
Hayır Eymen, savaşacağız bak. Altı kalpleri var. Gide gide diyor.
Birini çağırmaya çalışıyor.
Gide. Geber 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 geber. Gide geber. Giday giday. Senin gibi hiday. Bunu öldüreceğim ben.
Ben bir kalbim var.
Ananı öldüm. Geldim, canım fulleniyor mu? Hayır. Gel bakalım.
Yarım kalple öldürdü beni. Yarım kalbi var. Aldım ben.
Ben sıçtım ha.
beş yüz coins verdi.
Öl. Ben de öldürdüm. Bana da verdi. Ama patladı. altı yüz coins'im oldu. Eymen.
Aa abi gel.
Arkadaşlar çok iyi.
Yani arkadaşlar yolumuzu çıkan bazı kişileri
Aa, gidiyorum ben.
öldürmemiz gerekiyormuş.
Bu ne? Eymen oradaki şeyi çevir, unutma. Çevriliyor. Bu ne?
Ne işimize yarayacak? Ben
Fırlattım. <laughs> Gel gidelim.
Allah ben ah bak bak bu adamı fırlatsam ne olur?
Allah bilir Eymen neredesin?
Skeletonu fırlatamadım.
Eymen nereden gideceğiz? Alo Eymen. Nereden gideceğiz? Alo.
Abi geç de kapı açıldı.
Hangi kapı açıldı? Aa, buldum. Açıl lan. Açılmıyor. Ne oluyor ya?
Ya bu bana ağırlık yaptı.
Eymen hangi kapı açıldı? Alo.
Açıldı bende. O şeyi çevirdin mi sen?
Evet çevirdim.
Çevirmemişsin de.
Bak.
Abi kapı açılacak işte bir tane.
Açılmıyor da açılmıyor. Deli ediyor.
Yavaş yavaş ben ite ite açıyorum. Hemen sinir oldum, ben de ite ite açacağım. Hak. Kapıyı kırdım galiba.
Tam bölümü bitirmişken götüme çiviler gitti ya.
Eymen beni bekle. Bak kayıttayız.
Gel.
Gelemiyorum ki. Oyun şike.
Bu kapı açılıyor.
Hangi kapı?
Şuradaki şu.
Ha, nerede kapı açılıyor ya? Geldim. Nerede kapı açılıyor? Buradaki mi?
Evet bak açıldı ya.
Evet çık oradan. Arkadaşlar bunu kesmek zorunda mıyız? Öldürdüm.
Öldüm.
Aferin salak çocuk.
Bana diyor kendisi söylüyor var ya.
Parayı aldın mı sen?
Çalmaz olur mu?
Ay yapıştım götüme kazık girdi.
Ben bunu almak zorundayım. İki tane ulti kullan.
Eymen ya. Ya zıplıyorum amına kodumun evladı zıplatmıyor. Galiba yapıştırıcı sürmüş. Evet evet yapıştırıcı sürmüş.
Abi burada bir şey var çok zor.
Aa götünü sikeceğim ama şimdi ha. Eymen beni bekle.
Ne yapıyorum abi?
Bak vurdum ya düzeldi galiba. Ne kodum hala zıplamıyor, sikeceğim onu.
Paraları aldım. Paraları aldım sadece.
Seni kestiğini kızmadın, sadece paraları aldın. Vay be. Hemen ben sikeceğim yeter bana şurayı.
Yapayım mı?
Yap. Amına kodumu yerinden düşür. Vuruyorum ya.
Abi dur sen bana yapma bir şey. Olduğum yerde zıplat filan. Ben abi sana yolda para buldum, onu da aldım.
Al gel.
Beni öldürebilirsin.
Ben de gidiyorum canım.
Sonunda öldüm.
Hı?
Abi sonunda öldüm. Sinirlendim. Senin telefon yürümüyor.
Amına kodum ya.
Yürümüyor. Senin telefon yürümüyor. Arkadaşlar birazcık telefonu bu yüzümü göstermez değil mi?
Ulti atıyorum evet. Tabii ki de göstermesi.
Çünkü zıpla bak zıpla.
Oy götüm.
Arkadaşlar birkaç saniyelik telefon değiştik. Abinin telefonda sıkıntı var. Söyleyelim onu tamirciye götürsün. Yorumlarda telefonu tamirciye götür yazın.
Videoyu sen sanki çok izleyen olacak Eymen.
Anladın mı?
Hı hı. Arkadaşlar durum değişti. Eymen orada kılıçlı var. Öldür onu, ulti at. Ulti.
Arkadaşlar geçtim ben onun şeyleri.
Süpernova patlaması.
Neredesin sen? Sen beni nereye getirdin?
Bekle ben de hemen yanına geliyorum. Öl lan öl. Öl, öl amına kırdım hikaye. Al.
Ha ben yanımızda ışık alıyor.
He? Al.
Işıksız mı ışıksız kalırız.
Öl öl. Kafasına vurdum.
Dikkatli olma.
Eymen nerede?
Bir tane çubuk girdi. Bak çubuk sesleri geliyor.
Ya insan söyler bunu.
<laughs> Dikkat. İnsan söyler diyor ben. Dikkatli olma diyor. Çünkü altı yüz bir çubuk gider. Diyor.
Ay amına kodumun oyunu bana şike herhalde.
Bak ya ben şunu alabilir alamam.
Bana amına kodumun oyunu bana sadece şike ya.
Kardeşim senin telefonda sıkıntı var.
Bana şike sadece. Geber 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 geber. Öldürdüm. Kel kefser uçtum. <laughs>
Uh. Öldüm. Şey kesti beni oradaki. Zırhlı. Yok ben de gittim.
Ben de yanına geldim.
Dur.
Ya ben de oyun amına kodumun çocuğu zıplamıyor ki. Arkadaşlar bir tek talihsiz bir olay oldu. Geçemiyorum ya.
Arkadaşlar bakın. O şu bu oldu diyor. Ağlamaya çalışıyor bence.
Aha sonunda. Sonunda amına kodumun oyunu.
Ya.
Zıpla şunu artık. Zıpla. Ay.
Ya.
Bak.
Sen, sen amacın ne çocuk?
Telefonu sikmek.
<laughs> Çık ver. Ver telefonu ver. Ver yapayım ya. İzleyiciler bir saat seni mi bekleyecek oğlum?
Tabii ki de. <laughs> Al geç amına koyayım.
Arkadaşlar ya küfür etme. Mesela söyleyin şuna.
Ay be edeceğim.
Gittim ben de. Abi bak beni izle.
Görüyor musun?
Göreyim lan.
Yok ben de gittim zıplamadım. Zıplamayı unuttum.
Kafana fırlatacağım bunu. Piu.
Fırlattın mı?
Evet.
Ya tek buçuk kaynağımız vardı.
Tek beşik kaynağımız vardı. Burada hemen cayır cayır yakıyor. Yakıyoruz ortalığı oğlum.
Abi gerçekten bu zıplama yok.
Ne? <laughs>
Yok ya <laughs> ne yapıyorum?
Ay ben de öldüm.
Ya bak gıcıklı ne yapıyor?
Aa geldin. Geldin mi?
Nasıl yani?
Bildiğin ben buraya geldim. Öldüm. Ne oldu?
Yarım akıllı.
Tamam getiririm ben bu telefonda. Çok da çabuk geçtim vallahi. Gel <laughs> gel. Gel öğrendim ben işi öğrendim. Ben.
Al öğrendin mi al?
Evet öğrendim.
<laughs>
Arkadaşlar ben hemencik şurada parlaklığımı fullleyeyim. Tamam. Şimdi Dream modumu açıyorum.
Ne dream moduymuş be?
Ay açamadım. Ayol bekle lan. Dur.
Beklemiyorum lan.
Yavşaklar.
Gidiyor.
He gitme gel.
Bak. Çık.
Hop.
Ay yanlışlıkla bastım.
Üstlerinden.
Ben bir üst katta bekliyorum seni.
Ben de üst kata geliyorum. Hiç zombileri öldürmeden fake at attım geldim.
Ne?
E, en üste mi çıkıyoruz?
Abi en sevmediğim yere çıktık.
Arkadaşlar. Benim de Allah bilir.
Neden biz buraya çıktık? Çıkmaz olaydı.
Benim de en sevmediğim yer. Geçemiyorum ben burayı.
Ben sanki çok geçiyorum.
Evet ben de bu zıplama tuşu bozuk.
Ben abi impossible. Benim bunları geçiyorum.
Ben geçerim senin telefonda ama amına kodumun çocuğu şey zıplatmıyor işte. Orospu çocuğu.
Oyunun başında bazı kişileri daha zor olabilir diyordu ya.
Hı hı.
Sen abi onu kayla almadın ama bak şu anda senin sıkıntı oldu.
Evet sen burayı geçmeyi başardın mı?
Ne?
Ananı sikeyim.
Abi tekte bitirdim.
Ay amına kodumun oyunu ya.
Tekte bitirdim, bin T L verdi.
Tek de bitirdim. Bekle bakalım Eymen. Geliyor abi de yolda şu an. Araba çarpmış. Hacı Bekir lokumlarıyla iyileşmeye çalışıyor şu an abi.
Abi ben tekledim tekledim. Yapamam dedim ama tekledim. Var mı böyle bir yetenek?
Ben sanki çok yapacağım yarram. Yüz yıl uğraşsan. Hemen istiyorsa sen git, ben burayı yapamam yüz yıl uğraşsam.
Anca beraber kanca beraber.
Tamam kardeşim. Arkadaşlar Eymen'le ben ha, konuşmuyorum. Lan hayır! Amına kodumun çocuğu.
Abi yürüsene.
<laughs> Yürümeyi unuttum.
Ha, zıplama tuşum geri geldi. Gelmemiş. Zıplamıyor. Piç kurusu. Zıplasana zıpla.
Aa bak. Oyunu bitireceğiz dedik. Söz verdik.
Evet. Herkese arkadaşlar bu part üç olacak. Zamana yetmiyor.
Arkadaşlar part üçü buraya geçtiğinde yapalım.
Part üçü buraya geçince yapacağız biz.